Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere SEG marka çamaşır makinesinin tanıtımını yapacağım. Yaklaşık 3 yıldır biz bu çamaşırı aldık. Gayet memnunuz. Herhangi bir sorun yaşatmadı bize. SEG marka çamaşır makinesi Vestel bayisinin yan ürünüdür. Herhangi bir sorun ya da arıza olduğunda bayi arayarak sizi gelip hemen tamirini yaparlar arkadaşlar. Çamaşırımız 9 kilo arkadaşlar. Burada zaten yazıyor 91 çift 0 A artı artı. Burada da çamaşırımızın modları var arkadaşlar. Hangi modda hangi dakikada yıkamak istiyorsan bu kalın tuşu o tarafa getirerek çamaşırımız o modda yıkamaya başlıyor. Şimdi sizlere sırasıyla bu modların ne işe yaradığını ya da kaç derece kaç dakikada çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. İlk modumuz hızlı 30 derece 15 dakika arkadaşlar. Diyelim ki bu moda getirdiğimiz zaman çamaşırımız 30 derecede 15 dakikada yıkar. Burada zaten yazıyor zaten arkadaşlar 30 derece. Siz bunun bir üstüne çıkamıyorsunuz. Burada sıcaklık ayarı yazıyor. Bak buranın bir üstüne çıkamıyoruz arkadaşlar. Çünkü en fazla bu modu 30 derecede çamaşır yıkıyor. Bir altına getirebiliyorsunuz ama bir üstüne çıkamıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer modumuz günlük 60 dakikada yıkar arkadaşlar. Bluz gömlek o da ortalama 110 dakika sürer arkadaşlar. Karışık yıkama 30 derecede o da ortalama 80 dakika sürer. Spor giysi 30 derecede o da ortalama 100 dakika sürer, evet. Narin elde yıkama 30 derece o da ortalama 90 dakika sürer. Sıkma modumuz 15 dakika zaten. Durulama modumuz o da ortalama 35 dakika arkadaşlar. Size tavsiyem arkadaşlar, beyaz elbiseniz varsa bunları mutlaka pamuklu modlarda çalıştıralım. Çünkü daha iyi temizliyor. Perde olabilir. Bunlar beyaz elbise olabilir. Pamuklu 90 derece bu ortalama 90 dakika yıkıyor arkadaşlar. Ön yıkamalı pamuklu 60 derece o da ortalama 170 dakika yıkıyor arkadaşlar. En uzun modumuz arkadaşlar pamuklu 60 derece. En uzun modumuz bu. Eğer elbiseniz çok kirliyse size tavsiyem bu moda getirmeniz lazım. Çünkü çok daha iyi yıkıyor. Ortalama 250 dakika sürüyor. Pamuklu 40 o da ortalama 200 dakika sürüyor arkadaşlar. 40 derecede. Ekonomi mod o da 20 derecede arkadaşlar. O da ortalama 200 dakika yıkıyor arkadaşlar. Ortalama 200 dakika, evet. Sentetik 40 derece modumuz, evet. O da ortalama 110 dakika sürüyor arkadaşlar. Sentetik mod. Yünlü 30 derece modumuz o da ortalama 40 dakikada yıkıyor arkadaşlar.
Bizim modlarımız bu şekilde arkadaşlar. Sağ tarafta da gecikmeli başlat, sıcaklık ayarı, hızlı yıkama, ön yıkama, başlat bekle diye tuşlarımız var arkadaşlar. Çamaşırımızın hızlı yıkamasını istiyorsanız hızlı yıkamaya alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da diyelim ki elbiselerimizi çamaşıra attık. 3 saat sonra başlamasını istiyorsak burada gecikmeli başlat var. Buradaki modlardan herhangi birine getirdiğimiz zaman o 3 saat sonra mesela çamaşırımızı başlatıyor arkadaşlar. Şimdi çamaşırımızın içine baktığımız zaman içi gayet geniş ve ferah arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet geniş. Evet arkadaşlar, çamaşır makinemiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.